Merhaba dostlarım. Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle çok güzel zikzaklı bir model paylaşacağım arkadaşlar. Bu modelimiz çok yönlü bir model. Her tarzda örgülerinize ideal bir model. Gördüğünüz gibi zikzaklı ilerleyen ve 3 boyutlu gibi gözüken hoş ve kolay bir model arkadaşlar. Bu modeli yazlık örgüleriniz için kullanabilirsiniz. Hırka, yelek, aklınıza gelebilecek her tarz örgülerde ideal bir model. Etol ve şalda da çok şık durabilecek bir model arkadaşlar. Modelimi normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle ördüm arkadaşlar ve görüntüsü bu şekilde. Arka yüzde bu şekilde. Modelim 4 ilmek ve katları artı 3 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben şimdi yazlık örgülere havalar ısındığını için yazlık örgülere ağırlık verdiğimden yazlık iple öreceğim ve 3 numara şişle öreceğim arkadaşlar. Ben 3 model üzerinden 12 artı 3 ilmek 15 ilmek ördüm ve ön sıraya geldim bütün ilmeklerimi ters örerek. Şimdi modelimize birlikte başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 tane düz öreceğim. 2 tane düz ördükten sonra ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Arkadaşlar bir sağ kesim yapacağım. Bu örgünüzün yönüne göre değişiklik gösterecektir. Şu şekilde ilmeklerimi sağa kestim ve bir doladım. 1, 2 ördüm. İlmeklerimi sağ olarak önden girerek bir sağ kesim yapıyorum ve bir doladım. 1, 2 tane düz, ilmeklerimi şöyle önden girerek sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir düz ve bir kenar ilmeğiyle ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Modelimin arka yüzünde bir işlem yok arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz.
Modelimiz sadece ön yüzden ilerleyen bir model. Oldukça kolay ve şık bir model arkadaşlar. İlk sıramızı göstereyim. Daha sonra buralara geçeceğim. Bütün ilmeklerimi şu şekilde ters ördüm. Ve üst sıraya başlıyoruz tekrardan. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz. Modelimiz kayarak çapraz olarak ilerlediği için ilmeklerimiz azalıyor. Şimdi burada ilmeklerimi şu şekilde çeviriyorum. Dediğim gibi örgünüzün yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir, iki tane ördüm. İlmeklerimi döndürüyorum. Önden girerek bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir, iki tane düz. İlmeklerimi çevirerek bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir, iki tane düz ve bir kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi sağ kesimlerimiz oluşmaya başladı. Kenar ilmeğimi alıyorum. Direkt ilmeklerimi döndürerek burada kesimi yapıyorum. Düz ördüğüm ilmek bitti burada. İlk modelim iki bölümden oluşuyor. İlk bölümümün son sırası arkadaşlar. Bu şekilde bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. Bir, iki tane düz. İlmeklerimi döndürüyorum. Bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir, iki tane düz. İlmeklerimi döndürüyorum. Bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. 1, 2, 3 tane düz ve bir kenar ilmeğimle modelimin ilk bölümünü bu şekilde tamamlıyorum. Ön yüzde modelimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ön yüzüme geldim. Modelimin ilk bölümünü tamamladım. Bu şekilde sağ kesimlerimi yaptım. Şimdi modelimin ikinci bölümündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. Şimdi sola kesim yapıyorum arkadaşlar. Sola kesimde işlem yapmama gerek yok. İlmeklerimin yönüne göre, dediğim gibi ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bu şekilde bir sola kesim yaptım. İki tane düz ördüm.
Bir doladım, bir sola kesim yaptım. 2 tane düz. Bir doladım, bir sola kesim yaptım. 2 tane düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Modelimiz oldukça basit bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Bu sefer modelimiz sola doğru kayacak. 2 tane düz ördüm. Bir doladım. Bir sola kesim yaptım. Bir tane düz ördüm. Pardon, 1, 2 tane düz örüyorum. Hep aynı şekilde ilerliyor. Bir doluyorum. Bir sola kesim yapıyorum. 2 düz. Bunların yerlerini karıştırırsak modelimiz düzgün çıkmaz arkadaşlar. Bu şekilde 2 tane düz ördüm. Bir doladım. Bir tane sola kesim yaptım. Bir tane düz, bir de kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane ördüm. Bir doladım. Bir sola kesim yaptım. Şu başlarda ve sonlarda ördüğümüz düzlerin sayıları değişir arkadaşlar. Ortalarda aynı şekilde dönecek tekrar. Kesimi yaptım. 1, 2 tane düz ördüm. Bir doladım. Bir kesimi yapıyorum. 1, 2 tane düz ördüm. Bir doladım. Bir kesimi yaptım ve bir kenar ilmeği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelim kaydığı için ilk başta ilmek sayım fazla ve arkada hiç kalmadı. Bu şekilde modelime devam ediyorum. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, bir tane modelimi bu şekilde tamamladım. 1, 2, 3 tane ajur ilk bölümden, 1, 2, 3 tane ajur ikinci bölümden, toplamda 6 tane ajurumuz oluştu. Şimdi en başta yerleştirdiğimiz gibi, ilk başta yaptığımız gibi modelimizi tekrar edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane düz örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Önden girerek bir sağ kesim yapıyorum. İlk sıraya döndük arkadaşlar. Bir doladım. 1, 2 tane örüyorum. İlmeklerimi döndürüyorum. Model tekrar sırasını tekrar birlikte yapıyoruz. Şu şekilde bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. 1, 2 tane düz.
Bir sağ kesim ve bir doladım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğimle ikinci modelimin ilk sırasını bu şekilde oluşturmuş oldum. Arkadaşlar modelimin görüntüsü bu şekilde. Bu da çoklu model arkadaşlar. İstediğiniz tarzda örgülerinizde kullanabilirsiniz. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.